Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Belçika Pro Ligi'ndeki St. Truidens Dender maçındaki pozisyon analizini yapmaya çalışacağım. Bu pozisyonu seçmemdeki amacım pozisyon hazırlık paslarıyla başlayıp duvar pasıyla gerçekleşip tek pasla da ara pasıyla da gol geliyor. Pozisyonu inceleyecek olursak ilk önce pozisyonumuzda St. Truidens'ın hazırlık paslarını görüyoruz. Burada hazırlık paslarına pas opsiyonlarını 1, 2, 3 olarak işaretledim. Gol atan oyuncuyu burada işaretlemiş olarak görüyoruz. Burada dikine bir pas göreceğiz St. Truidens'ın. İleriye doğru bir pas atıldıktan sonra buradaki oyuncu bir gördüğünüz gibi üçgen kurulmuş durumda. Diğer fotoğrafta daha ayrıntılı görünüyor. Bir üçgen kurulmuş durumda. Buradan dikine doğru atılan bir pas önüne bırakılıyor. Önüne bırakıldıktan sonra iki kişinin arasından araya doğru atılan bir pas. Buradaki oyuncunun da araya kaçışıyla top kaleciyle karşı karşıya kalınıyor. İşte gördüğünüz gibi buradan buraya bir duvar pası önüne bırakılıp ara pasıyla top kaleciyle karşı karşıya kalınıyor. Bu durumda ceza sahası içinde. Pozisyonu tekrar inceleyelim daha ayrıntılı. Burada gördüğünüz gibi bir duvar pası, bir üçgen söz konusu. İlk önce buraya görelim. Bir üçgen. Zaten bu üçlü arasında gerçekleşiyor pas kombinasyonu. Dikine bir pas, seken top yani duvar pası gerçekleşiyor. Önüne bırakılıyor buradaki üçüncü kişinin. Noktayla belirttiğim kişinin önüne bırakılıyor. Burada forvet oyuncusunun araya doğru bir kaçışı. Önüne bırakılan top tek pasla ara pası gerçekleşiyor. Buradan da araya doğru bir kaçış ve gördüğünüz gibi burada tek pasla araya doğru bir pas. Buradan da kaleciyle karşı karşıya pozisyonda gol geliyor. Offside'da değil. Burada araya kaçtığında offside'da gibi gözükebiliyor ama ilk topla buluşmasında gördüğünüz gibi offside'da olmadığını görüyoruz. Bunu antrenmanlarda uygulayabiliriz. Peki nasıl uygulayabiliriz? İşte onun da fotoğrafını çizdik. 4 oyuncuyu gördüğünüz gibi yerleştirdik. 1, 2, 3, 4 numarayla. Şimdi o golün analizini de burada daha net göreceğiz. Bir numaralı oyuncu burada antrenman konularını da görüyoruz. Bunları da rakip oyuncu olarak düşüneceğiz. Okları takip ettiğimizde 1 numaralı oyuncu 2 numaralıya pas atar. 2 numaralı oyuncu hareketli bir şekilde 3 numaranın önüne bırakır. 3 numaralı hareketli bir şekilde koşarak topu tek pasla kornelerin arasından 4 numaraya bırakır. 4 numarada topu şutu çeker kaleye doğru. Yani oyuncular 1 numaranın arkalarına böyle sırayla dizersek buradan dikine bir pas. 2 numara hareketli bir şekilde 3 numaranın önüne bırakır. Kornelerin arasından 3 numara koşarak bu noktaya gelir. Buradan topu tek pasla 4 numaranın önüne kornelerin arasından bırakır. 4 numarada topu filelere göndermeye çalışır. Evet, bu videoda da ara paslarını göstermeye çalıştım. Bunu antrenman üzerinde de göstermeye çalıştım. Maç üzerinde de göstermeye çalıştım. Birçok maç analizlerini yapmaya çalışacağım. Kanalımda maç havası programlarını yapmaya çalışacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.